Merhabalar sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Bakalım yepyeni hafta size neler getirecek? Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. üç dokuz Kasım haftası bir dolunayla birlikte size tamamlanma ya da hayatınızdaki bir sonraki aşamayla ilgili neler gösterecek? Lütfen uyumlanmayı ve odaklanmayı unutmayınız. Soru cevapla birlikte haftanın tavsiyesi de videoda yer alıyor olacak. Aramıza yeni katılan sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, sizler de hoş geldiniz. E, bireysel açılımlar farkındalık gösterebilir biliyorsunuz bazı konularda, kolektif açılımlarda da vermiş olduğum bilgileri lütfen dikkate alınız. E, güncel ve ileriki zamanlıdır verdiğim bilgiler. Ayrıca e, alver dengesini korumak amaçlı da kanalıma desteklerseniz de çok kıymetli olacaktır bu arada. Evet, önemli bir zaman dilimi tabii ki herkes açısından. Bakalım bu hafta senin açından hayat neleri önüne getirecek? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. üç dokuz Kasım haftası hangi konuları önünüze getirecek? Enerjiler özellikle hangi konularda aktif olacak bakalım. Yepyeni hafta neler getirecek sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara üç dokuz Kasım haftasında hayat hangi konuları getiriyor olacak size? Evet, gündem sen. Bu hafta kendinle alakalı konular gündemin olacak gibi görünüyor. Pazartesi günü sen, sen, sen ve şimdi kendinize çok fazla yükleniyorsunuz ya da kendinize çok fazla yüklenmişsiniz. O yüzden de kendinizi düşünmeye geçeceksiniz. Mahvolan bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyle ilgili olarak e, daha çok belki de e, kendinizi toparlama eylemi içerisine girebilirsiniz. Bu arada sevdiklerinizi koruyacaksınız. Her türlü gelebilecek olan aksiliğe ya da e, beklenmeyen şeylere karşı da e, koruma eylemine girip dilinizi sivriltebilirsiniz. Bertaraf edeceksiniz bazı durumları. Aksilikler yaşanabilir pazartesi günü. Bunlar çok ufak şeyler de olabilir. Ee, bazılarınızın ilişkileri anlamında beklenmeyen bir şeyle de karşılaşma olabilir. Bu çok ufak şey e, Çok çok ufak bir şey. Yani işte teknolojik alete dikkat etmekten tutun da, e, ayağınızın bir yere takılmasından tutun da işte elinizi kolunuzu çarpmamaya dikkat ediniz bu anlamda. E, bazılarınız için ise belki de e, beklenmeyen aksilikler doğabilir. O da e, daha böyle hmm, kendinizi yorgun hissedeceğiniz durumlar olabilir. Birilerinin size yüklenme durumu olabilir. Burada siz görünen o ki gelişen her türlü aksiliğe karşı bertaraf etme gücüne sahip olacaksınız. O gün bedeninizle daha çok e, ilgilenme isteği duyacaksınız. E, bedensel sağlığınızdan tutun da ruhunuza kadar. E, uzun bir zamandır kendinizle ilgilenmeyi bıraktıysanız odak noktanız siz olacaksınız. Daha çok böyle e, tensel bakımın daha fazla e, ilgi noktanız olacağı bir durum olacak görünüyor. Ve kendinizi, önceliklerinizi ve yapmak istediklerinizi, bu anlamdaki yaşadığınız aksilikleri nasıl bertaraf ettiğiniz, kendinizi ön plana koyarak aslında sevdiklerinize de siper olduğunuz durumlarda konu gündeminiz olacak. Salı günü şans, kısmet, talih, yükselme, yücelme, başarı hepsi sizinle birlikte. Görünen o ki sevgili Kova, Salı günü tamamıyla yıldızın parlıyor, geleceğin parlıyor, ışıldıyorsun. Ee, daha çok böyle yaptığın işle insanlar tarafından fark edilebilirsin. Ee, parlak bir fikir aklına gelebilir ve bunu kariyerine inşa edebilirsin. Rehber olabilirsin, yol açabilirsin. Sevgili Kova, insanlara ilham verebilirsin. Kaderinde bir değişiklik olacak. Ya kariyer değiştirirsin ya da kariyerinde büyümeye gidersin. Uluslararası ilişkiler, yurt dışına açılma konuları, bunlar ana temanız olacak. Yabancılarla ilişkileriniz. Bu yönde şans sizden yana. Kaderinizin evrileceği bir değer nokta. Bekarlar evlilik kararı alabilir. Evliler ailelerini belki de kalabalık yapma kararına doğru gidebilirler. Ve görünen o ki Jüpiter işin içinde olunca iyiyi de çok fazla büyütür, kötüyü de. Bu yüzden de daha çok pozitifte kalıp iyi şeylerle uğraşıp kendinizi daha iyi niteliklerinizi ön plana koyarsanız çok güzel ilerlemeler ve büyümeler şanslar açısından sizinle birlikte olacaktır. E, yurt dışı konularına deyince bir şekilde burada hani yurt dışıyla bağlantı kurmak, yurt dışına açılmak, yurt dışına yerleşmek, bunlarla ilgili konular olurken teknoloji üzerinden yeni uygulama keşfetmek, onu kariyerinize inşa etmek, e, teknolojiyi daha iyi kullanmak, e, yaptığınız işi belki teknoloji üzerinden, internet üzerinden daha iyi pazarlamalarla ilgili şansınızın dönebileceği bir konu olabilir. Daha çok senin açından yükselişle ve o günkü şanslarını kullanırsan da senin açından da gelecek planlarının senin doğum gününe varan seviyede seni büyütebileceği açılar da o gün yüksek görünüyor.
Evet, çarşamba günü bir miras olabilir size. Miras ya da nafakadan gelecek olan alamadığınız haklarınızın tarafına dönüşü gerçekleşecek. Dönüşüm yaşayacaksınız. Hayat size dönüşüm yaşatacak. Bu dönüşüm kovaların kaçınılmaz bir dönüşümü. Önümüzdeki yirmi yıllık süreçte biliyorsunuz ki Plüton size geçtiği için zaten değişecek ve dönüşeceksiniz. Alamadığınız tüm haklarınızın dolaylı ya da bir şekilde direkt yoldan size geleceği bir gün olacak. Yardım eli uzanacak size zorlandığınız bir konuda. Bir anda bir kişi bir işinizi kolaylaştırmak adamına destek verebilir. Almak üzere olduğunuz bir hakkı alamadıysanız da bir kişinin yardım ve desteğiyle o hakkı alabildiğiniz gün olacak çarşamba günü. Çarşamba günü hayat sizde bir de bir uyanış yaratacak. Yani faydanın nereden geleceği ya da desteğin nereden geldiği ile alakalı. Ve çarşamba günü hayat size diyecek ki miras, nafaka ve borçlarla ilgili bazı konular gündemine gelebilir ama orada alamadıkların var daha, gelmeyen paralar var daha tarafına. İşte bunlarla da ilgili dönüşüm, dönüşülen bir para, paranın dönüştürülmesi ya da bir şekilde senin tıkandığın noktanın açılıp da orada hakkın tarafına gelmesi söz konusu olacak. O yönden de çok güzel enerjiler var. O gün e, e, bir takviye almanız gerekebilir mesela sağlık açısından da bir takviye almanız gerekiyorsa dikkat ediniz. Belki işte e, bağışıklık kuvvetlendirici vitaminler olabilir. Size faydasını getirebilir görünüyor. E, ama sen değişimi kabullenirsen güzel bir şekilde haklar tarafına çok daha rahat gelecek gibi. Değişmesi gereken zaten dönüşmek zorunda. Zorlandığın yerden hayat sana başka bir kapıyı da aralayacak. Perşembe gününe geldiğimizde son beş yılın belki de iyi geçmedi. Maddi anlamda kayıplar yaşadın ama bil ki daha iyiye doğru gidiyor olacak. Hayat seni koruyan enerjilerle sarıp sarmalayacak Perşembe günü. Elde bulunan varlıkların varsa bunlarla ilgili artış meydana gelebilir, değer kazanabilir. Perşembe günü hayat diyor ki sahip olduğun şeyleri korursan bil ki bunlar vasıtasıyla daha iyiye gidebilirsin. Bu sahip olduğun kendin, duyguların, mal varlığın ya da işin e, varsa ilişkin diyebiliriz. İlişkide daha iyiye gitmek, belki bize bizden fayda var diyenler olursa bir güç birliği içerisinde olup da evlilik çatısı altında birleşmek ya da bir yuva kurmak eylemi olurken kiminiz için almış olduğu eğitimin desteğini, faydasını görmek ya da yeni eğitimlere yönelmek konusu da gündeminiz olacaktır. Sığınmacı ve göçmenlerle ilgili konularla ilgili iyileştirilmeler, daha çok korunmaları ve kollanmaları ile ilgili konularda gündem olacak. Cuma gününe geldiğimizde diyor ki aşka güvencin kalmadı mı? İşte yeni aşk belki de güvendirmek isteyecek. Bazılarınız aşk konusuyla ilgili.
Heyecanlar, fırsatlar yakalayabilirsiniz. Hayat size cuma günü bir fırsat sunuyor olacak. Kolay kolay kimseye güvenmiyorsunuz ama siz bu aşkın içine sürükleneceksiniz görünüyor. Anneden alınan bir onay ya da bir şekilde e, anne tavsiyesi ya da annenin düşünceleriyle ilgili bir konu da burada önem taşıyabilir. Daha mantıklı e, hareketler edip de gelen fırsatı değerlendirme ile ilgili bir konu gündem olacak. Cuma günü o fırsatları görmeye çalışınız ve değerlendiriniz. Akıllı yatırımlar ya da kadını güvene almak mesela. Bazı gündemler yer alacak Cuma günü hayatlarda ve kadın ve anne ile ilgili konularla ilgili daha güvenli yaşam standartlarını oluşturmak ya da kadınların güvenliği, kadınların hayat birikimleri, kadınların teminatı gibi durumlarda güncelli haberler içerisinde yer alabilir. Bununla ilgili bir fırsat yakalanacak çoğu kişi için. Ee, bir de özellikle anne tarafından gelecek olan bir fırsat doğabilir. Anne tarafından alınamayan bir hak varsa annenin, kiminizin belki annenizin emekli maaşı ile ilgili bir durum fırsat olarak gelirken kiminizin de annenizin tarafında daha alınamayan paralarla ilgili bir konu varsa bu da gündem oluşturabilir ama o gün hem fırsatla hem kadınların korunduğu ve güvenlik altına alınmasıyla alakalı bir konu olacak. Ayrıca e, daha çok böyle e, kendini güvende hissetmek isteyeceğin adımlar ve fırsatlar. Cumartesi günü hayat sana diyor ki para gelebilir, parayı iyi dengele, e, ödemelerini iyi ayarla, e, bir şekilde zamanı ve parayı iyi kontrol et ki önce önündeki iki sene sonra dört seneyi daha rahat geçirebilesin. Cumartesi günü hayat diyor ki para aktarmalarında e, bir durum yaşanabilir ama bu olumlu, onu söyleyeyim. E, bir şekilde para transferleri daha rahat olabilir belki. Köklerden gelecek olan bir paranın senin hayat dengeni sağlaması da olabilir. Şimdi istikrar ve tutarlılık zamanı bir anlamda parayı iyi ayarla, parayı iyi dengele, ödemeleri iyi dengele. Bu seni daha iyiye götürecektir. Daha tutarlı olacağınız, elinizin daha sıkı olabileceği bir gün olacaktır. Ayrıca bir konum, bir mevkinin verilmesi de yaşanacak bazı kovalara. Getirilecek olduğunuz konum, mevki, kiminizin belki tahsil hayatının başlaması, kiminiz açısındansa tahsil hayatı üzerinden bir makam mevkiye gelmek olabilir. Şu an konumunu doldurmadığını düşünsen de bil ki dolduracaksın. Sadece hayat senden burada tutarlılık istiyor olacak. O arada istikrarlı devam etmen gerekecek. E, cumartesi günü insanları idare etme konusunda arabulucu olma ya da işte bir şeyleri dengeleme konusunda daha böyle Hem dengelediğiniz ama kendi dengenizi de koruduğunuz da bir gün olacak ayrıca. Pazar gününe geldiğimizde aşk o kadar önemli olacak ki hayatında. Şimdi sen ya iki aşk arasında kalacaksın, seçim yapacaksın ya da e, aşk hayatınla ilgili e, çok önemli bir konu gündeme gelecek. Bu da senin e, belki de uzun zamandır önem verdiğin bir konu. E, bazı kovaların ikizler burçları ile ilgili bir konu gündem olacak ki ikizler e, eğer özel hayatınızda varsa ya da ikizler tanıdığınız varsa burada onunla ilgili önemli bir konu gündem olabilir. Anlaşma, sözleşme, aşk sözleşmeleri, işte nikahlar gibi durumlarda e, nikaha giden yol ya da e, çiftler arasında yapılan özel anlaşmalar gibi durumlarla söz konusu olabilir. Özellikle pazar akşamı saat dokuz gibi mesela önemli olan bir e, haberin alınması tarafınıza yansıyabilir. Bu da e, bir uzlaşma, çözüm getirebilir hayatınıza ya da ikizlerle ilgili bir konuda e, çözüm noktası, önem verdiğiniz bir konu e, sizi biraz da böyle hmm, hafif de derinden öfkelendiren bir konu olabilir. Biraz ses tonu yükselme gibi durumlar iletişimlerde yaşanabilir. Buna korursanız eğer kesin ve kesin her şey çözüme ulaşabilir pazar günü sizin açınızdan. Bu arada yirmi bir günlük bir süreç içerisinde bu pazar gününden itibaren e, sözleşmeler konusu gündem olacak. İş sözleşmeleri, kontratlar ya da önemli e, ortaklıklarla ilgili konular, daha böyle liderlerin yapacağı anlaşma, önemli anlaşmaların gündeme oturması durumu da o yaşanabilir. Ee, öğrencilerin kayıtları ile ilgili, yine okul kayıtları ile ilgili önem verilen bir konu olabilir. Ee, internet üzerinden biriyle tanışabilirsiniz. Aşk hayatınızda kimse yoksa ya da ikizler burcu ya da bir aracının vasıtasıyla da biriyle de tanıştırılabilirsiniz. Burada geleneksellik konuları gündem olacak gibi ahlaki değerler ve geleneksel durumlar, aileye uyumluluk, aşkınızdaki, aşk hayatınızdaki kişinin aileye uyumluluğu gibi konularda gündeminizi taşıyacak ama çözüm var. Çözüme ulaşabilir. Tatlı dil, güler yüz ve ortak nokta bulunarak bu halledilecek görünüyor. Akşamına geldiğimizde pazar akşamının, evet, yapabilir miyim, başarabilir miyim, ben bu işin üstesinden gelebilir miyim, gücümü gerçekten gösterebilir miyim diyorsunuz. Son dokuz ayın travmatik durumları belki de e, sizi yoklayabilir ama güç sizinle, bunu unutmayınız. Daha böyle Kovaların gücünü partneriyle e, paylaşma ya da partnerden güç alma durumları doğabilir. İkili ilişkileri kaybetmek istemiyorum, güçten düşmek istemiyorum, gücümü kanıtlamak istiyorum. Herkes benim güçlü olduğumu bilsin istiyorum durumları da yaşanabilir. Ayrıca aslan konuları gündemde olduğu için biraz da altına yatırım yapanların korkulu rüyaları ile ilgili bir acaba olacak mı, yükselecek mi, yükselmeyecek mi, kazanacak mıyım, kazanamayacak mıyım durumları, gündemleri olacak. Ama burada tabii ki altın kendini konuşturacak gibi görünüyor burada ve pazar akşamı ee, daha nasıl güzel ve daha nasıl yakışıklı görünebilirim? İşte kendimde yapman gereken şeyler var mı? Ama bunları doğru şekilde yapabilecek miyim? Ya da doğru şekilde yaptığımda bile görselliğimde iyileştirme sağlayabilecek miyim? Görünen ki eğer pazar akşamı siz kendinizde herhangi bir şekilde bir estetik dokunuş ya da bir şey yaptırırsanız belki de istediğiniz sonuçları tam alamayabilirsiniz pazar günü. Bu yüzden de dikkatli olmanızda fayda var. Hani e, tam istediğiniz gibi de olmayabilir. Mükemmelliyetçilik huyunuzda e, olduğundan kaynaklı istediğiniz verimi alamayabilirsiniz gibi. E, partnerlerin birbirlerine güç gösterisi yapma durumu doğabilir. Ee, özellikle e, sevgili kova gücünü göstereyim derken gücün ayarını kaçırabilir bazı kovalar. Burada e, partnerlik ilişkinizde partnerinizin dilinden siz anlıyorsunuz aslında. Ee, bununla da ilgili olarak son dokuz ayda travmatik bazı şeyler yaşandıysa bile hayatınızda bunu dengelemek ya da gücün sizin tarafınızda olduğu besbelli. Sadece nasıl yapmanız gerektiğini biliyorsunuz ama korkmanıza da gerek yok. Kendinizden evham ve şüphe duymanıza da gerek yok. Ee, biraz böyle tam gücü kanıtlamak ve güçten düşmemek, yani içsel olarak sanki e, manevi açıdan siz daha çok güçlü görünmek isteyeceksiniz bu hafta. Tam performans sergilemek isteyeceksiniz ama bir taraftan da kendinizle ilgili kuşkularınız da olabilir. Bu kuşkularınız zamanında narsistliğe maruz kalmaktan ya da birileri size bir şeyleri başaramazsın, yapamazsın diye empoze ettiyse içte bu da kalmış olabilir. Bu yüzden de buna pek aldırmayın. Çünkü zaten güçlüsünüz ve gücünüzü e, kaybettiyseniz de tekrar geri kazanacaksınız. Sadece ikili ilişkilerde bir dengesizlik var. Bunu iyi, iyi idare edilmesi gerekiyor.
Evet, Merkür'ün enerjileri çok yoğun bu hafta sizin açınızdan. Onay almak istediğiniz her ne konu varsa kimden ve nereden, bunu Merkür'ün güzel iletişim kaynakları, retroya biliyorsunuz süreç var şimdi başlıyor ve buradaki retro süreci olsa dahi e, kendinizden ruhsal anlamda da tam anlamıyla yetkin hissedip de emin olursanız her türlü işinizi çok kolay rahat e, yapabilirsiniz bu hafta. Ve yeni haftada iletişiminizi çok iyi kullanırsanız her şeyi yaptırabilirsiniz. Manipüle etme enerjileri aşırı yüksek. Bu yüzden de manipülasyonlar çift taraflı çalışır. Sizi manipüle etmeye çalışabilirler ama siz de gayet bazı kişileri ya da durumları iyi manipüle edebilirsiniz. Şimdi ruhsal denge derken inanışlar konusu gündemin olacak senin. Neye inanıyorum, kime inanıyorum, kendime inanıyorum ama dini inanışım da ne? Tam anlamıyla güçlendirmem ve kuvvetlendirmem gereken inançlar konusu da gündeminde olacak. Neye inanman gerektiğini de anlıyorsun. Evet, kendine inanmalısın. Bunu zaten hafta sana söylüyor ama bir taraftan da içerideki inancı da kuvvetlendirmek, yani tam yetkin, kendimden eminim ve başarabilirim. Şu evham, endişe, korku, bunları bir kenara bırakın. Güzel enerjileri etrafınızda yükleyin. O zaman istediklerinizi çok rahat elde edebilirsiniz. Evet. Şimdi soru cevaba geçelim bakalım. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar üç dokuz Kasım haftasında bakalım başka neler yaşayacaklar. Hayat başka hangi konuları gündemine getirecek senin sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Başka hangi konular gündeminde olacak? Evet, bu yeni haftada hayat e, seni bir karara götürüyor. Sen net bir karara vereceksin. Zihindeki soru işaretlerini tamamen gidermek anlamında olacak. Geçmişini temizlemek, e, bir şekilde bazı durumlarla bağını kesmek ve kendini özgür bırakmak anlamında olacak ki kafanı kurcalayan her şeyi bu hafta aldığın net bir kararla da çözüyor olacaksın. Peki. Bakalım başka hangi enerjiler var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara üç dokuz Kasım haftasında.
Bir şeyler gerçekten göründüğü gibi mi, yoksa madalyonun diğer tarafına da mı bakmak lazım? Ya da bu konuya biraz da diğer yarısından mı değerlendirmek lazım? Şimdi bir şeyler göründüğü gibi, biri göründüğü gibi mi, yoksa sana kendini öyle mi gösteriyor acaba? Bu konular gündeminizde olacak görünüyor. Yani bazı insanlarla karşılaşabilirsiniz ve karşılaştığınız insanlar size kendini farklı gösterebilir. O yüzden de internet üzerinden tanıştığınız insanların hesaplarının fake olup olmamasına dikkat ediniz. Ya da o kişi ya belki de kendini farklı şekilde lanse ediyordur sana. Buna da dikkat ediniz. Evet, başka hangi konular var? Evet, e, şimdi bu ayın dokuzundan itibaren özellikle e, iki buçuk aylık bir döngü var. Bu da planlarını iyi yap, planlarına sadık kal ve hayata daha planlı yaklaş diyor. Ama cesaretini koru. O yüzden de kendinle ilgili, hayatınla ilgili ve yapmak istediklerinle ilgili planların olsun. Ve bu planlarını da ortaya koymaktan ya da bu planlarını uygulamaktan korkma. Ve planlarını yavaş yavaş harekete geçir diyor hayat sana. İyi planla önündeki iki buçuk ayı. Bu haftadan itibaren. Evet, başka hangi konular var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara üç dokuz Kasım haftasında. Evet, evlenmek isteyenlere evlilik. Belki de evlilik haberleri alacaksın arkadaşlarının ya da sevdiklerinin. Mutlu haberler, e, aile gibi gördüğün, aileye yakın olan insanlardan gelen mutluluklar, seni sevindirecek olaylar bu hafta seninle birlikte oluyor. Mutluluk çok yakında diyebiliriz. Evet, bakalım başka hangi konular var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara üç dokuz Kasım haftası. Bazı ilişkiler gerçekten de <laughs> can çekişiyor denilebilir kovaların. Yani bu ilişki devam etmeli mi, etmemeli mi? Tam da bir can çekişme durumu içerisinde sömürülen ya da sömüren taraf gibi yaşadığınız ilişkiyi öyle düşününüz. Buna tekrardan can verip vermemek de size kalmış durumda. İşte can çekişen ilişkiler kurtarılabilir mi, kurtarılamaz mı? Devam edilse yine can çekişme yaşanır mı? Bazı gerçekler var ilişkilerde, bunlarla yüzleşilmeli ve öyle yola devam edilmeli.
Bu konu gündem olacak. Evet, başka? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, kalbinizin anahtarını uzun zamandır kendinde tutanlar, kalbini kimseye açamayanlar, görünen o ki kalbinizi açacaksınız birilerine ve siz ee, aslında anahtar da sizde. Kolay da açamıyorsunuz kalbini birine de. Artık kalbini açma zamanı da gelmiş. Belki de kalpten bir şeyleri söyleme zamanı da gelmiş. İfade etme zamanı da gelmiş. Eğer açmak istiyorlarsa kalp anahtarınızı sizden almaları gerekecek tabii ki ama e, kalbinizi açmak bu kadar da zor olmamalı ya da kalpten bazı şeyleri söylemek de bu kadar zor olmamalı. Hayat diyor ki bir fırsat var diyor kalbini doğru kişiye açmak için. Haftanın tavsiyesi. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara üç dokuz Kasım haftasının tavsiyesi bakalım ne olacak? Sen gizemleri seviyorsun, bir de gizem yaratmayı da seviyorsun. Şimdi sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, aşkın peşine sürüklenebilirsin. Ama gizemli olayların içine de çekilebilirsin. Gizem sende biraz hmm, değişik enerjiler yaratıyor, içine çekiyor seni. Neyin içine çekildiğine de dikkat etmelisin. Gizemli kişiler seni kendine çekmeye çalışabilir. Bu arada sen de tabii ki gizem yaratmaya çalışabilirsin bu hafta. Hani kimse nedir, ne yaptığımı, ne düşündüğümü pek çözemesin gibi durumlarla oluşabilir. Ama görünen o ki birileri sizi kendi gizeminize çekmeye çalışacak ve sizin de burada ee, bu kişiye karşı bu gizeme çekilmektense aslında onun gizemini de çözmeye de çalışmayınız. Ee, çünkü neyin içine çekildiğiniz belli olmaz. Gizemli duygularınıza teslim olmamanız gerekiyor açıkçası burada. Buna dikkat ederseniz bu hafta sizin açınızdan iyi olacaktır. Bir de gizem yaratmaya çalışacaksınız. Gizem yaratmaya çalışırken birileri de gizem yaratabilir. Bakın buna da dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Tam da gizemli olayların döndüğü bir hafta olacak sizin açınızdan. Yani gizemli olayların içerisine böyle bir şeyleri, sırları çözmeye, etmeye çalışabilirsiniz. Ama bakalım bu e, gizemli olaylar çözüldüğünde Acaba hangi taraf haklı olacak? Sizde herhangi bir şey yoksa, karşı taraf bazı işler çeviriyorsa bu çıkar tabii ki ama burada gizli işler ya da gizemli işler çeviren kovalar varsa da e, bu gizem olayı e, fazla gizem yaratmak ya da karşı tarafın çok fazla gizem yaratması ilişkileri biraz zora sokabilir gibi görünüyor. Birileri böyle gizemli gizemli havalarla size yanaşabilir, sizi ikna etmeye çalışabilir ya da çekicilik enerjisini konuşturmaya da çalışabilir. Gizemli olaylardan biraz uzak durursanız bu hafta iyi olacaktır açıkçası. Evet, her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları Güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayınız. Unutmayınız. Ayrıca kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.